Dizi part iki. Geldim mi? Geldim. Neyse. İçeri girin artık, hava çok soğuk olacak. Gel içeri gir. Tamam. Kısa kolluyla duruyorsun zaten. Kış oldu kış. Tamam. Bana ne be, ben dışarıda durmayı seviyorum. O zaman dışarı çık. Ay. Kışı seviyorum. Arkadaşlar bunlar salondaydı biliyorum ama ben ikinci denemeye çıkıyorum şu anda, yani bir kere denedim part iki ama silindi yanlışlıkla. Neden ee, buradalar çocuklar? Arkadaşlar ben videoyu bir an, bir an sildim yani, bir an yükledim YouTube'a, yani video yarım kaldı part bir. Ben nerede kaldığımı da hiç hatırlamıyorum. YouTube'dan bakmaya da uğraşmayacağım. Direkt buradan devam ediyorum. Çocuklar siz salonda değil miydiniz? Yok, biz buradaydık. Üstümüzü değiştireceğiz. Giyeceğim. Öf, size de yeni dolap lazım. Hiç aynen o ya. Hayır, olmaz. Neyse. Ya, aç mısınız? Yok. Neyse hadi siz biraz şu kitap bakın. Ablam, arkadaşlar ablam arkada konser veriyor. <laughs> O yüzden sesini duyarsanız özür dilerim. Neyse ben de burada dinleneceğim işte. Gel bakalım şuna. Sanki çok bir şey var. Arkadaşlar bir dakika, şunun yerini değiştireceğim. Böyle oldu, şunu şuraya koyamıyorum. Ben bir duş alayım. Üstüme de şunu giyerim. Zaten hemen akşam oluyor. Koyalım. Çünkü diş macunu yok ama diş fırçası var. Çünkü orada bulamadım şey. Tamam. Bunu da şuraya koyayım.
Yine başladı. Arkadaşlar keşke Toca Boca'da banyo yapınca saçım hani değişiyor ya, dümdüz oluyor ya, keşke Toca Boca'da o olsaydı yani biraz gerçekçi olsaydı. Peki. Kapıları kapatayım. Bunu almıştım zaten. Kıyafetle sınır. Şunun içinde eşyalar vardı, buraya aktardım. Yine sılık oldu ama ne olacak ama. Ay. Şimdi biraz uzanayım yatağımda. Arkadaşlar uyuyor gibi düşünmeyin, uyumuyorum. Akşam iyi olur. Akşam oldu, uyuyalım. Zaten uyumasak bile annem uyutacak. Evet. Aa, çocuklar akşam oldu hadi. Anne bir kere de geç uyusak olmaz ama siz küçüksünüz, uyumazsanız bir yemezsiniz hadi. Ay yanlış yere koyuyordum. Gel. Ne oldu akşam? Evet uyuyacağız. Arkadaşlar bu kıyafeti kaplanınca şöyle sıradan kıyafet gibi gözüküyor. Bu benim psikolojimi bozdu. Burası da öyle ama bu biraz farklı. Sabah iyi olur. Ay biraz erken geldim. Ha ha. Merhaba. Ay köpekleri de açmışlar koymuşlar. Zong zong. Ay bu kim be? Kargocu olacağını yani şey değildir yani postaneci. Aa, şey biraz erken geldim sanırım. Evet yani normalde hiç bu saatte gelmiyordunuz da öyle. Yani ben de çok saçma buldum ama artık imza alıyorlarmış. He. Kimin gerekiyor? Bakayım bugün sizin.
Allah'ın iyi günler, sağ olun. Evet. Ben de kaçayım. Yo, ben de geleceğim. Tamam, sen de gel ama kimse uyandırma. Çünkü saat çok erken. Şunu sen aç. Aa, çok ay. <laughs> Kutusu küçüktü. Neyse, yeni bir eleman. Aa, bu gözlük sana olur, bir denesene. Gözlük şekil önden çekil. Ama sana oldu. Aa, bu çok güzel bir çiçekmiş. Aslında mutfağa mı koysak bunu? Şimdi şunu kalsın. Aa, çok güzel. Tam tatil ee, şeyi. Bavulu. Bavulu şey olmaz ama çok güzelmiş. Bunu bizim odaya alalım. Şöyle maske şeyler çıkmış ama bizim tuvalet çok küçük. Neyse, yapacak bir şey yok, koyalım. Arkadaşlar, ben bu tuvaleti değiştirmek istiyorum. Çünkü hiçbir şey koyamıyorum. Koyduk. Şöyle bir şeyler çıkmış. Bunlar salonluk. Top çıktı. Al oynarsın. Aa, moyo. Evet, bunu da sarı koyarız. Hmm, bu bize. Bu da bize. Bu da bu da bana. Evet. Bu çiçeği mutfağa koyarsın. Of. Bu da şeylik. Şu banyo acilen değiştirmem lazım. Bence çok bir şey çıkmamış. Gel şunları koyarak yerlerde yere yerleştirelim. Hmm. Bu benim modeli kaysın. İyi. Ay. Şunu koyayım. Sizin Buraya. Ay. Daha hepsi çöp. Yani kutular. Ay. Tamam. Evet. Attık bunları. Ay. Bugün senin okulunuz yok ama abla da var. Sen e, burada ben ablanı uyandım. Tamam hadi kalk. Ay. Okulum vardı. Evet hadi. Ay. Kargo geldi mi? Geldi ama sana bir şey çıkmadı. Tamam. Arkadan yeni ses geliyor, kusura bakmayın. Hadi, hadi kızım görüşürüz. Görüşürüz. Bu dolaplarda da. Merhaba kanka, merhaba. Yeni dolaplar geldi. Burası benim dolabım. Benimki neresi? Şurasıdır. Aha. Oh, benimkisi de çok iyiymiş. Hı hı. E, suluk varmış. Anahtarımı koyayım. Hı. Bir dakika ben ne yapacağım? Kanka senin dolabın amma doluyormuş. Demediğin şeyle yanında bir tane e, gereksizler dolabı var. Oraya koyabilirsin. He tamam. Bu ne ya, bunu at. Bu da benim değil. Oha zengin oldu. Kanka bir şey diyeceğim, ne yapacağım? Kanka bir şey diyeceğim sana, teneffüste olur mu? Olur. Yanında boş bir tane dolap var, istersen onları atmak yerine şey. Onun içindekileri oraya aktarabilirsin. Ha tamam. Bunları da atarım. Bence komple direkt çantamın üst rafa koyayım. Pardon. Neyse kanka defterini versene bana. Olur al.
Kalemim de yok benim ya. Bununmuş gibi düşünün. Heh, kanka dur. Ben de şunları alayım. Ay çok güzeller. Bildirim geldi arkadaşlar. Gel şuraya doğru. Kanka zaten gel anlat, ne anlatacaksan erken. Kanka kimsenin olmadığı bir zaman anlatmam lazım. Kanka. Ay ben de bir kahve yapmaya gideyim. Ha. Kanka ben e, dün dışarı çıkıyordum. Yani çıktım. Evet. Üç tane gerçek elmas buldum. Ne? Evet kanka, hem de bankaya götürdüm, orijinallermiş. Sonrasında bir de bu dolaptakileri de kontrol ettireceğim çantama atıp. Tamam kanka, işte siz zengin olursunuz. Ama ben aileme söyleyemem. Neden? Ee, beni hırsız sanarlar kanka. Kimden çaldın, birisinden mi çaldın? Yok kanka, niye öyle desinler, zengin oldular diye sevinirim. Ya öyle zannetmiyorum öyle bir şey olacağını, değil mi ya? Neyse, sınıf herkes gelir. Üç kişim yok sadece. Birazdan gelirler hocam. Arkadaşlar kusura bakmayın da ben diğer dizimdeki kızı koyacağım çünkü karakterim yok daha yani. Neyse çocuklar, başlıyoruz. Evet. Bu ne? Ay kalem boyu çok büyük. Şu vıdı vıdı başlığını ataya başlık olacak. Burada Arapça yazıyorum. Kusura bakmayın. Ay bunu ya... Ay. Şuraya yazdıklarım şuraya geçirin. Buraya yazdıklarım şuraya. Vıdı vıdı vıdı. Evet çocuklar, bu Arapça yazıyı yazıyorsun, sonra e, biraz daha çıkarsınız. Yazarlar.
Ay hocam ben yaz. Ay, bunu. Ay hocam ben yazmadım. Kızım geri gelmesin. Sen nesin be? Nokta nokta koyuyor bunu sadece. Yazdıysa siliyorum. Hocam durun, daha yeni yazdınız. Ne yapayım, benimle beraber yazın. İşte yazar falan. Evet çocuklar, şimdi bir kısmınızı benim yaptığım gibi şöyle yapın. Dersimiz resim çünkü. Hocam bu sonda resim olmuyor ki. Oğlum kes sesini. Evet. Şimdi böyle yapın. Ee, sonrasında yeşille, ay kırmızıyla şuraya, ay dakika. Kırmızıyla benim şuraya yazdıklarımı yazın. Dersin ne olduğunu ben de biliyorum sanıyorum. Yeşille de şuraya yazdıklarımı yazın. Maviyle de şuraya yazdıklarımı yazın. Yani hepsini siyahla yapmayın yani. Maviyle renkli yapacaksınız. Evet. Dersimiz bitti. Okul biter. Yani okul gün biter işte, okul günü biter. Ee, bazı kişiler dershaneye gidecek, onların ismi söyle. Hocam biz var mıyız? Evet. Yoksunuz. Kimse görmeden hemen şöyle gör. Al kanka, bu da senin de. Anne ne yazdı derse? Şunu kalem. Hadi gel gidelim bankaya. Evet. Ay kanka yoruldum. Sen yine okuldan geldin. Ben tam parktan geldim. Oha. Kanka nereden biliyorsun? Belki burada bakılıyor. Yok, en üst katta patronun yanında bakılıyor kanka. Nereden biliyorsun? Geçen baktırdığımda öyleydi. yetmiş iki. Ay. Kanka yanlış. Pardon, elli altıdaydı. kırk sekiz neyse gel şuradan bir şeyler ısmarlayayım. Hadi gel. Ay şunun yanında değil. Şuraya otur işte.
yüz T L paralısı varmış şunun. Kaç T L var mesela? yüz. Ne yaptın yüz? Bizim kartın çok pahalı bir kere. yüz liraya sadece biftek alabilirsiniz. Oha, buraya zamlı. İki kişilik bir de içecek alamazsınız. İçecek gerek yok zaten, benim termosum var. İyi. Termosum varsa bana de yani kardeşim. Hmm, ben sulu istiyorum. İyi. Senin e, suyunu kaynamasını bekliyoruz. Arkadaşlar suyunu döküş gibi düşün. Alın. Şurada şuraya dursun. Hayır. Görüşürüz. Görüşürüz hadi. Gel hadi elli altıya gidelim. Allah ben kaldım. Gel gel. Evet, kız kankasını alıp geri girilir. Gel kanka. Yana ne oldu? Bu sefer de bir şeylere bakacağız biraz ha. Lan orijinal bir. Bir, iki, üç. Hepsi orijinal. Toplam kaç? Ters kaç lira? on milyar. <gasps> Tamam, teşekkürler. Bozdurucu? Bozdurmayacak mısın? Yok. Orada değil. Yani şimdilik bozdurmayacağım. Kanka. Kanka zengin oldun. Neyse kanka, çaktırma. Oğlum nerede kaldın? Anne şey biraz uzaktan geliyorum. Hadi. Ay. Herkes evde uyuyacağız. Tamam. Bazı kişiler uyumuş zaten. Ben de uyuyorum. Hadi hızlı. Tamam. Çantadaki her şey değil. Hiç.
Hiç ne olsun? İyi hadi. Uyuyorsan. Yakalanıyordum. Bu kızda bir gariplik var ama neyse. Ay, Allah'ım uyuyor. Evet. Ay. Bir dakika, şunu da şuraya koyayım. Ay. Allah, bana şu çanta geldiğinde bir bir uğurluk mu var? Yoksa başka bir şey mi? Neyse, uyuyayım. Devamı part üçte. Arkadaşlar burada videoları artık yirmi ya da yirmi iki dakika çekiyorum. Bay bay.